Merhaba, anneanne ve dede. Bugün ben bir ev yaptım düşünüyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Yani böyle içi dışı ol- olmayan. Bu aslında bir kitaba dönüşüyor. Kitap gibi ama ev oluyor. Şöyle. Şöyle. Böyle. İşte böyle bir ev oluyor aslında.
Bir dur, bir dur, bir bakalım istersen. Bir dur, bir kımıldatma.
Hı.
Dur bakayım. Hı, şöyle.
Burası banyosu. Burası yatak odası. Burası da oturma odası. Burası da mutfak. Burası da banyo söyledim herhalde. Bunu kapatınca da yani daha küçük bir alan koymak istiyorsanız, daha küçük yani bazı şeyler de gelsin gel açalım diye koymak istiyorsanız böyle koyabilirsiniz.
İstersek de nasıl açıyoruz?
İstersek de böyle az önce gösterdiğim gibi ev gibi açabilirsiniz.
Bir de.
Görüşürüz.